Kışın hava çok soğuk oluyor, bu yüzden radyatörümü kullanmayı seviyorum. Çünkü bu alet dışarı ısı veriyor, ancak yazın da hava çok sıcak oluyor ve o zaman da klimamı kullanmayı seviyorum. O da dışarıdan epey ısı alıyor. Bu cihazlar gibi ısı veren ya da ısı alan bazı kimyasal reaksiyonlar yani tepkimeler vardır. Örneğin, karbondan elde edilen bir madde olan kömür yakarsanız, ısı ve ışık enerjisi elde edersiniz. Bir başka örnek ise, eğer bir magnezyum şeridini yakarsanız, çok fazla ısı ve ışık enerjisi vererek kör edici beyaz bir alevle yanacaktır. Dolayısıyla, çok fazla enerji veren bu tür reaksiyonlara ekzotermik reaksiyonlar denir. Şimdi biraz kelimenin etimolojisine bakalım. Egzo dışarıda anlamına gelir, termik ise ısıyla ilgili demek. Bu, ısı veren reaksiyonların ekzotermik reaksiyon olarak adlandırılacağı anlamına gelir. Demir sülfür yakmak gibi başka tür tepkimelerimiz olduğunda ise, bir bakalım. Evet, demir sülfür yaktığınızda rengi değişecektir. Bazı gazlar açığa çıkacaktır. Yani bu kesinlikle kimyasal bir reaksiyon. Ancak bu reaksiyonda çok fazla ısı ya da ışık enerjisi elde etmiyoruz. Aslında bu kimyasal reaksiyonu başlatmak için çok fazla ısı enerjisi sağlamamız gerekir. İşte bu tür kimyasal reaksiyonlara endotermik reaksiyonlar denir. Bunun anlamı şudur: endo, içerisi, içeride anlamına gelir ve termal de ısıyla ilgili demektir. Dolayısıyla içeriye ısı alan, yani dışarıdan ısı alan reaksiyonlara endotermik reaksiyonlar denir. Şimdi, diğer örneklere bakmadan önce, neden bazı tepkimelerin ısı verdiğini, bazılarının da ısı aldığını açıklamak istiyorum. Şu atom gösterimine bakalım. Eğer bir parçacıkta birbirine yapışmış atomlarınız varsa ve onları ayırmak istiyorsanız, bunun için bir miktar enerji sağlamanız gerekir. Bir moleküldeki atomları ayırmak için enerji gereklidir. Bunu bir mıknatıs benzetmesinden anlayabiliriz. Eğer birbirini çeken ve birbirine yapışmış iki mıknatıs varsa, onları ayırmak için bir miktar enerji sağlamamız gerekir. Öte yandan, eğer birbirini çeken iki atom varsa ve onları bırakırsak, bir araya gelecekler ve bu süreçte enerji açığa çıkacaktır. Şimdi bunu mıknatıs benzetmesinden de anlayabiliriz. Eğer birbirini çeken iki mıknatıs varsa ve mıknatısları bırakırsak, bir araya gelecek ve yapışacaklardır. Hatta belki ses çıkaracaklardır ki zaten ses de bir enerji biçimidir. Yani bu örnekte, eğer iki mıknatıs birbirini çeker ve biz de onları bırakırsak, bir araya gelip yapışacaklar ve ses enerjisi açığa çıkacaktır. Burada da benzer şekilde, iki atom birbirini çektiğinde ve biz onları bıraktığımızda, bir araya gelecekler ve enerji açığa çıkacaktır. Şimdi bakın, her kimyasal reaksiyonda atomlar yeniden düzenlenir. Bazı atomlar birbirinden uzaklaşacak ve bazı atomlar da birbirine yaklaşacaktır. İki atom birbirinden uzaklaştığında, bunun için enerji sağlamamız gerekecektir. Ve eğer iki atom birbirini çeker ve yaklaşırsa, bu süreçte enerji açığa çıkacaktır.
Eğer bir kimyasal reaksiyonda enerji açığa çıkarsa, buna ekzotermik reaksiyon diyoruz. Ancak enerjiye ihtiyaç duyuluyorsa, bu tepkimeye endotermik tepkime diyoruz. Bunu alış ve satış örneğiyle daha iyi anlayabilirsiniz. Bir telefon satın aldığınızı düşünün. Kolaylık olsun diye yüz lira diyelim. Yani satın almak için yüz lira harcadınız, ancak sonra bu telefonu iki yüz liraya sattınız diyelim. Yani bu işlemden para kazandınız, bu işlemin sonunda para açığa çıktı. O halde bu işleme finansal anlamda ekzo diyebilirsiniz, çünkü size para kazandırdı. Bir de bu telefonu aynı fiyata, yüz liraya aldığınızı, ancak daha düşük bir fiyata, diyelim ki elli liraya satabildiğinizi düşünün. Bu durumda, bu işlemde para kaybettiniz, bu işlem sizin paranızı aldı. Bu yüzden bu süreci finansal anlamda endo olarak adlandırıyoruz. Benzer şekilde, enerji veren süreçlerin ekzotermik olarak adlandırıldığını görebilirsiniz. Enerji harcayan kimyasal reaksiyonlar ise endotermik olarak adlandırılır. Artık ekzotermik ve endotermik reaksiyonlar hakkında çok şey bildiğinize göre birkaç örneğe bakalım. Burada bir magnezyum şeridim var ve onu yakacağım. Şimdi kör edici beyaz bir alevle yandığını görebilirsiniz. Bu süreç dışarı çok fazla ışık ve ısı enerjisi verir. Yani bu kesinlikle ekzotermik bir reaksiyon. Çok fazla ısı enerjisi verir. Şimdi kimyasal denklemini yazalım. Önce bir magnezyum şeridi aldık ve havada yaktık. Bir şey havada yandığında, aslında havadaki oksijenle tepkimeye girer, çünkü oksijen gazı çok reaktiftir. Şimdi bu iki reaktif birleşerek bana tek bir ürün verecek. Evet, sonuçta magnezyum oksit elde ettik. Bu da işlemin sonunda gördüğümüz beyaz tortudur. Şimdi bu denklemi hızlıca dengeleyelim. Burada iki magnezyum var ve burada iki magnezyum oksit elde ediyoruz. Artık reaksiyon dengelendi. Şimdi bakın, bu reaksiyonda ısı elde ediyoruz. Bu ekzotermik bir reaksiyon. Yani ürünle birlikte ısı oluşuyor. Bu yüzden ürün tarafına artı ısı yazacağım. Isı üretildiğini göstermek için ısı yerine artı delta yazabilirsiniz. Delta, ısıyı kısaltılmış biçimde temsil etmek için kullanılan bir Yunan harfidir. Evet, bu ekzotermik reaksiyon örneğiydi. Başka bir örneğe bakalım. Eğer kömür yakarsak buna çok benzer bir şey olur. Kömürde karbon vardır ve havada yandığında oksijenle tepkimeye girerek karbondioksit oluşturur. Ayrıca bu süreçte çok fazla ısı açığa çıkar. Bu sürecin kimyasal reaksiyonu da aşağı yukarı şuna benzer. Karbon artı oksijen, ürün tarafında karbondioksit artı ısı verir. Başka bir örneğe bakalım. Burada beyaz bir kalsiyum oksit tozum var. Şimdi, eğer buna su eklersem beyaz bir çözelti elde ederiz, süt beyazı bir çözelti. Şimdi buradaki komik kısım şu ki, bu reaksiyonun gerçekleştiği kaba dokunursanız, kap size sıcak gelir. Bu, bu reaksiyonda çok fazla ısı üretildiği anlamına gelir. Garip, değil mi?
Bir şeye su eklediğinizde soğumak yerine ısınıyor. Şimdi bu kimyasal reaksiyonu yazalım. Burada kalsiyum oksit aldık, su ile birleştirdik ve ürün tarafında kalsiyum hidroksit elde ettik. Ya D. Tabii bununla birlikte çok fazla ısı da üretildi, o zaman ısı yazabiliriz ya da delta işareti koyabiliriz. İşte ekzotermik reaksiyonlara birkaç örnek. Bunları kimyasal denklemlerde nasıl belirttiğimizi de gördünüz. Ürün tarafına artı ısı yazıyoruz çünkü ürünle birlikte ısı enerjisi elde ediyoruz. Şimdi odaklanmanızı istediğim bir şey daha var. Bu üç reaksiyonda da bana tek bir ürün vermek için bir araya gelen reaktifler var. Reaktifler bize tek bir ürün vermek için bir araya gelirler. Burada da aynı şey oluyor. İşte bu tür reaksiyonlara birleşme reaksiyonları denir ve bunları ayrı bir videoda ayrıntılı olarak tartışacağız. Ancak burada birleşme reaksiyonlarının genel olarak ekzotermik nitelikte olduğunu görebiliriz. Isı açığa çıkarırlar. Tabii her zaman böyle olmaz, istisnalar olur. Ancak genellikle ekzotermik olduklarını söyleyebiliriz. Şimdi endotermik reaksiyon örneklerine geçelim. Burada açık yeşil renkte demir sülfür kristallerim var ve onları ısıtacağım. Bunu yaptığımda renkte bir değişiklik fark edeceğim. Hatta bir miktar kokulu gaz da açığa çıkıyor. Yani kesinlikle bir kimyasal reaksiyon var. Ama bakın, bu süreçte ışık ya da ısı enerjisi elde etmiyorum. Hatta tam tersi, bu reaksiyonun başlaması için ısı enerjisi sağlamam gerekiyor. Bu, bu reaksiyonun endotermik bir reaksiyon olduğu anlamına gelir. Çok fazla ısı enerjisi gerektirir. Kimyasal reaksiyonunu yazalım. Demir sülfür, ısıtıldıktan sonra parçalanır, demir oksit, sülfür dioksit ve sülfür trioksite ayrışır ve bu süreçte ısı üretilmez. Hatta, bu süreci başlatmak için ısıya ihtiyacınız vardır. Şimdi, bunu göstermek için, bu okun üst kısmına ısı yazıyoruz ya da ısı yerine delta bile yazabiliriz. Peki neden okun üstüne yazdık da reaktif tarafına yazmadık? Bilmiyorum, belki de böyle yazmak, kimyada bir gelenek haline gelmiştir. Kısacası bu, bu reaksiyonu başlatmak için ısıya ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Şimdi, başka bir örneğe bakalım. Elimde beyaz gümüş klorür tozu var ve onu dışarıda güneşe ya da herhangi bir ışığa bırakacağım. Bir süre sonra burada rengin değiştiğini görüyorum. Beyaz toz griye dönüştü. Burada olan şey, gümüş klorürün güneş ışığından enerji toplayıp gümüş ve klor gazına ayrışmasıdır. Yani bu da bir endotermik reaksiyon örneğidir. Burada bileşik, güneş ışığı şeklinde enerji toplar. Bunu göstermek için bu okun üstüne güneş ışığı yazacağım. Tamam. Şimdi başka bir örneğe bakalım. Elektriği suyun içinden geçirdiğimde bazı gazların açığa çıktığını görüyorum.
Şimdi bu durumda burada olan şey, elektriği geçirdiğimizde, su elektrikten enerji toplayıp hidrojen ve oksijene ayrışır. Bu da bir endotermik reaksiyon örneğidir. Burada enerji, elektrik şeklinde sisteme alınmış olur. Bu yüzden okun üstüne elektrik yazalım. Evet, elektrik. İşte bunlar endotermik reaksiyon örnekleriydi. Burada, tüm bu örneklerde dışarıdan enerji alınıyor. Şimdi bu üç reaksiyonda da gerçekleşen ortak bir şey görebilirsiniz. Birçok ürüne ayrışan tek bir reaktif vardır. Bu tür reaksiyonlara ayrışma reaksiyonları denir. Bu konuyu ayrı bir videoda ayrıntılı olarak ele aldık. Fakat burada genellikle ayrışma reaksiyonlarının endotermik olduğunu belirtmek istiyorum. Tepkimeleri için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle ayrışma reaksiyonlarının genellikle endotermik bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ama bazı istisnalar da vardır. Şimdi videoyu özetleyelim. Ekzotermik reaksiyonlarda ısının açığa çıktığını, endotermik reaksiyonlarda ise dışarıdan ısının alındığını gördük. Ekzotermik bir reaksiyonu göstermek için ürün tarafına artı ısı veya delta yazdığımızı da gördük. Endotermik bir reaksiyonu göstermek için de okun üstüne ısı veya enerji yazarız.